Özellikle tüm kuşçu camiasına Mardin'den selamlar olsun. Tüm İslam aleminin de bayramı mübarek olsun. Değerli dostlarımız, bayrama özel Halil Toparlı abimiz sağ olsun. Kendisiyle konuştuk. Allah razı olsun kendisinden, dedi Ahmet benim kuşlarım yok kardeşim. Dedi ben sana mahzenimden birkaç takım vereceğim. Çok eski kuşlarımıza dayanıyor abi. Şimdi birazdan Halil abi o vereceği birkaç takımı abi özellikle sizlere anlatacak. Abi bakın emin olun şu anda bize bu vereceği kuşlar abi ben kendi kanaatimce diyorum ki dünya çapında kuşları kolay kolay bunları tutacak kuş olmaz. Şimdi Halil abi anlatacak. Hele abi bile gel Halil abi. Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi.
Abi hele bu mahseni bize aç. Valla dedim abi dur. Dedim videoya al girmeden dedim bu mahsene gir girerken de abilerimiz böyle bir görsün abi. Halil abimiz maşallah hele bir kapı yapmış abi. İnanın burayı açmak hani kolay değil abi, hele bakın abi. Bir, iki, bu ikinci kilit.
Bu ikinci kilit.
Hele o üçüncü kilidi çıkar.
Bu da üçüncü.
<laughs> Hele o kilidi çıkar abi, bizim bu mahsenin halbi anahtarları burada.
Şeytan kilidi.
Altın kilit anahtar dediğimiz anahtar. Buyur abi. Kapını aç. Maşallah. Maşallah maşallah. Maşallah abi. Allah bereketini artırsın. Ya Allah bismillah ya abi bir içeri gir ha. Ey maşallah. Ey maşallah. Hazineyi buraya gömmüş benim abilerim. Halil abi bereketli olsun benim abim.
<laughs> Sağ ol abi. Klimaya da gerek yok abi ya.
Vallahi abi maşallah içeri çok serin abi. Klimaya hiç gerek yok dediğin gibi. Maşallah maşallah bereketini koysun. Şimdi bize burada kaç takım vereceksin Halil abi?
Vallahi birkaç takım çıkaracağız abi sana. Birkaç takım vereceğiz sana.
Birkaç takım dediğim bize söyle abi, söyle bile bilağın keyfimiz gel kaç takım?
Eyvallah abi. Beş altı takım vereceğiz sana.
Maşallah beş altı takımsa abi benim başım üstüne. Senin o arkadaşına da gideceğiz değil mi abi?
Aynen aynen oraya da gideceğiz.
Abi çok güzel bak diye benim kuşlarımdan beş altı takım, diye arkadaşımın kuşlarından da size güzel birkaç takım vereceğiz. Diye alsınlar, ne yapsınlar abi bu arkadaşlar, bu kuşları alan arkadaşlar?
Abi uçursunlar. Damızlık da vereceğiz, uçurmalık da vereceğiz.
Çok güzel, çok güzel.
Beslesinler yani abi. Piyasadaki en iyi kuşların en iyileridir bunlar.
Maşallah. Abi yok şimdi sen bize gerçekten bizi buraya getirdin abi, ben başka üstüne de bir şey demeyeyim. Allah razı olsun. Az önce dedi değer olmasa Ahmet bu kapıdan kimse girmez. Bir de ben bunu sana özellikle sorayım Halil abi. Allah için biz olmasak normal bir vatandaş gelse burada sizden alabilir mi abi kuş?
Yok, yok abi girmez. Yok alamaz abi.
Biz bunu diyoruz, millet diyor belki biz şaka yapıyoruz.
Yok abi yok.
Abi görüyorsunuz ha. Vallahi biz olmasak biz bir de bunları almak için neler neler konuşuyoruz, neler araya koyuyoruz. Benim abilerim bunun değerini bilin, bizim değerimizi bilin.
Misafir gelir abi, sözünü kestim.
Evet abi estağfurullah.
Misafir gelir çayımızı içer yalnız burayı görmez abi. Hayatta görmez.
Bitti olay bitti abi. Allah razı olsun.
Uçum kümesini görür burayı görmez.
Allah razı olsun. Değer meselesidir beyler.
Şimdi Halil abi senin vereceğin bu kaç takım abi kuşlar aynı soy midir abi?
Aynı soy abi, hepsi aynı soy. Yabancı kuş yok burada.
Maşallah. Yok abi sizin kuşlarınız eskiden ezelden beri var. Şeyhlerden elli altmış yıl öncesine değil abi.
Daha fazla, daha fazla abi, daha fazla abi.
Daha fazla.
Dededen, hep dededen kalma kuşlar yani dededen gelme kuşlar. Şimdi bana yüz yirmi sefer yapan bir kuş getirsen ben buraya sokmam.
Maşallah.
Soyu bozmam ben, sokmam yani.
Çok güzel.
İstiyorsa minareyi de delsin.
Maşallah maşallah.
E bu kuş beni tatmin ettikten sonra ben yabancı kuşu sokmam ki buraya.
Aynen öyledir abi. Doğrudur. Kanı tutmuyorsan zaten kuş koymanın bir anlamı yok.
Bir anlamı yoktur abi.
Aynen öyle. Şeyh Halil abi senin bu kuşların bize vereceğin kuşların kaç sefer yapar, kaç takla yapar, ne yapar?
Abi otuz sefer yapanı da var. on sefer yapanı da var.
Evet abi.
yüz sefer yapanı da var.
Evet abi. Maşallah.
Uzun kaçanı da var. Kısa gideni de var.
Evet. Şimdi vereceğin kuşlardan bu on sefer, otuz sefer, yüz sefer dediğin kuşlardan.
Abi sana vereceğim kuşları şimdi ben sana videoda söyleyeceğim.
Evet. Evet abi.
Hangisini damızlık yapacaklar, hangisini uçuracaklar.
Çok güzel. Evet abi.
Onları söyleyeceğim. Sefer sayılarını da söyleyeceğim sana.
Anladım. Şimdi o zaman bize böyle al eline ver abi. Hem kuşları göre hem de sefer sayılarını söyle abi.
Al bu kuşu abi. Bak bu kuş hazırdır.
Evet abi.
Hazırdır. üç yaşındadır, yatıktır. on beş on altı sefer yapıyor bu kuş.
on beş on altı sefer üç yaşındadır.
yirmi otuz metrenin üstünde gidiyor. Bol taklalıdır.
Kaç takla?
Sona doğru da mükemmel gidiyor. Bak yedi sekiz taklalıdır. Oturuşu da sağlam. Kuş üç yaşında.
Maşallah abi. Çok güzel. üç yaşında.
İster damızlık yapsınlar, ister uçursunlar. Aa, oraya bak bakalım böyle kuşlar kalmış mı?
Evet abi.
Silik dumanlılar.
Evet abi. Maşallah. Abi üç yaşında yirmi otuz metre en az. Abi bol takla yedi sekiz taklayla atım var abi.
Bol taklalı, yedi sekiz taklayla gidiyor bu kuş. Esnektir, atımı da mükemmeldir.
Çok güzel, çok güzel.
Yüksek uçumludur.
Maşallah. Bu erkektir.
Bu erkektir.
Çok güzel. O da dişi abi.
Bu da dişisi abi, bu da yeni başlamış, yeni sefere geliyor. Bu da bol seferlidir, onu da uçursunlar, tamamlasınlar.
Evet abi. Erkeğimizi alak. Dişi ne dedin abi?
Bu da bol seferlidir.
Evet abi.
Kuyruğu kurumak üzere zaten.
Maşallah abi.
Bunu da uçursunlar. Kuş yeni sefere, yeni sefere geliyor, yeni başlıyor.
Hazır mıdır? Yeni başlamış. Kaç seferi var bunun da?
Sıktan çıkardım bu kuşu.
Sıktan çıkardın, mahsene koydun hava sıcaktır diye.
Sıktan çıkardım. Aynen öyle.
Peki abi on bir on iki uzun mu gidiyor?
on bir on iki seferi var abi. on beş metrenin üzerinde gidiyor.
on beş metrenin
bir bir buçuk metreye de dalıyor bu kuşlar.
bir bir buçuk metreye gider. Kaç sefer dedin abi?
on bir on iki sefer.
on bir on iki sefer dört beş taklayla seri süratli.
dört beş taklayla gidiyor bunlar. Oturuşu da sağlam, uçursunlar.
Uçursunlar bunu değil mi abi?
Dalışları da mükemmeldir. Bak yılan gibi süzülüyor bu kuşlar.
Cilveli geliyor abi, yüksekten atıyor abi, yüksek atıyor maşallah abi.
Aynen. Aynen. Aynen aynen.
Bunu buna vuracağız.
Onu ona vuracaksınız.
Tamam abi maşallah. Bunda beyaz soyu mu var abi, bana mı öyle geliyor yoksa?
Yok abi, beyaz soyu yok.
Yok. Tamam abi.
Bunun e, dedesi Nuhudi Arkatepe'dir.
Nuhudi arka tepe dedesi abi.
Nuhudi Arkatepe.
Bunlar da o şeylere dayanan soylardır maşallah.
Aynen. Aynen o soydan geliyor.
Evet abi böyle bir takım abi. Allah bismillah abi. O uzun metrajlardan da bir takım ya. Halil abi.
Maşallah.
Al abi bunlar uzun metrajlıdır.
Uzun metraj. Evet abi.
Çok uzun kaçıyorlar. Bu damızlıktır, uçmamış.
Uçmamış, hiç uçurmamışsın.
Çok uzun kaçıyor bunlar. Bak gaga yapısı, kafa yapısına bak.
Kaç metre abi tahmini? Çok güzel abi, diyecek yok maşallah.
otuz kırk metreye geçiyor abi bunlar.
otuz kırk metre kaç sefer abi?
Bol seferlidir.
Bol sefer.
otuz otuz beş seferleri var bunların.
otuz otuz beş sefer, otuz kırk metre. Gezme saati nedir abi ortalama?
altı yedi saat dayanır bu kuşlar.
altı yedi saat maşallah.
Aynen. Dayanıklıdır, cüsseli kuşlardır, dayanıklıdır abi.
Maşallah, emeğine sağlık.
Havaya mükemmel dayanıklıdır.
Maşallah, emeğine. Bu erkektir değil mi?
Bu erkektir, bu da dişisidir.
Maşallah.
Onunla kıracaksınız.
Bununla kıracağız bu ikisini.
Dişisi değildir, onunla kıracaksınız.
İkisini de uçurmadın.
İkisini de uçurmamışım, uçmamışlar.
İkisinde saati fazla mıdır yoksa?
Nasıl abi?
İkisinde saati fazla mıdır? Bu nasıl fazla?
Yok, bu iki buçuk üç saat, bu altı yedi saat havada kalıyor.
Tam birini tamamlar.
Bu, bu soy bak.
Birbirlerini tamamlayacaklar.
Bu soy.
Çok güzel, çok güzel.
Dişi iki iki buçuk saat, erkek de bir buçuk saat.
Dişi iki, iki buçuk saat.
Kaç sefer dedin? otuz?
Bu otuz otuz beş seferi var bu soyun.
Bu maşallah.
Bunlar da çok uzun kaçıyor, mükemmel kaçıyor ama az seferlidir abi.
Anladım abi. Bu ikisini yetmiş sekiz.
yedi sekiz seferi var. Birbirine vuracaklar.
Maşallah.
Yedi, yedi, yedi sekiz.
yedi sekiz seferi otuz otuz beş.
otuz otuz beş seferi.
Bu ikisini birbirine vuracaklar.
Birbirine vuracaksınız.
Tamam abi, çok güzel.
Tamam abi.
Teşekkür ettim abi. Evet.
Söylediklerimi birbirine vuracaksınız ama karıştırmayın.
Tamam abi. Tamam, tamam.
Onlar, onlar bir tamamlar.
Tamam Halil abi zaten beyler Allah razı olsun. Sağ olsun bizi buraya davet etmiş, bir de eşleştiriyor abi bakın sizin için ha.
Onlar bir adamların, adamların ismi ve kuşu tamamlıyor ha.
Allah şahittir. Sizin için. Maşallah maşallah.
Adam dedi ki yavru düşsün birinden ha.
Tabii abi adamlar.
Bak bunlar da, bunlar da eski soydur.
Maşallah.
Bak bunlar dumanlardan gelme.
Bak abi kanada baksana ya, o yaprak gibi abi, yaprak. Vallahi yaprak abi ya. Hele Nuri abi bu kuşu eline alsana abi ya. Kuş gram kilo yok ya. Gram kilo yok kuşta ya.
Tüy, tüy çok güzel, tüy.
Maşallah. Abi yumuşak tüylüdür ha.
Tüy çok güzel yani.
Maşallah maşallah maşallah.
Allah hayırlı, Allah hayırlı görsün.
Allah yerini görsen abi bunlar.
Bunlar eşlidirler abi bunlar.
Bu ikisi takımdır.
Eştir, ikisi takımdır.
Tamam abi. Tamam abi.
Bu e, dumanlardan gelmedir. Tamam abi.
Evet abi.
Soylarında beyaz var bu kuşların.
Beyaz soyu var bunlarda.
Soylarında beyaz var. Bunlar da on beş on altı sefer standarttır abi bunlar.
Evet. Maşallah. Standart oynuyorlar. Metraj kaçtır abi?
Standart abi. Aynen on beş on altı, on sekiz. Sonlara doğru çok güzel oyun çıkartırlar.
Sonlara doğru.
Sonlara doğru.
Kaç?
Isındıkça da iyi oluyor ya.
Bir buçuk iki saat.
Bir buçuk iki saat on beş on altı sefer abi.
Fazla fazla yüksekte uçmazlar.
Evet abi.
Eve dört yüz beş yüz metre kala kendini kapatırlar bunlar.
Maşallah. Kaç takla var abi bunlarda?
Yani
dört, beş, altı
dört beş altı taklaya kadar oynuyorlar standart.
standart.
Maşallah.
Standart kuşlardır. Kim götürüyorsa da bu kuşları beslesinler. Bak sana çok dua edecekler.
ama abi di, bu abi di son seferleri daha güzel, ısındıkça daha güzel oluyor diyor adam.
İnşallah. Isındıkça sona doğru da.
Son seferi ilk seferinden daha güzeldir bu kuşların.
Maşallah, maşallah, maşallah,
Öyle olması iyidir abi.
Aynen öyle.
maşallah.
Bu şeyde olsa iyidir.
Bunlar hazır mıdır abi?
Bunlar uçmamış abi.
Bunları uçurmadın. Çok güzel.
İsteyen uçursun yalnız.
Nefes versin abi.
İsteyen uçursun abi.
Maşallah.
Yavru yapsınlar yani,
Uçmamışlar.
Abi
İsteyen uçursun.
yavru yapsınlar.
valla bunları bunları nefes ver, vermesinler abi. Bu kuşlar ben biliyorum bu beyaz soyunuzda gelirse abi.
Bunları ömürlük yapsınlar.
Vallahi abi isteyen, isteyen damızlık yapsın, isteyen uçursun.
Çok güzel, çok güzel. Allah razı olsun abi. Sen bize bu şerefi, bu değeri vermişsen, bizi bu mahzene, bu kapıdan içeri sokmuşsansa, senin ne vereceğin bizim kabulümüzdür abi.
Senden daha güzel Sağ olasın abi, eksik olma.
Evet abi. Üç takım etti abi değil ki sen ya. Bir, iki, üç. Evet abi. Ey maşallah.
Abi bunlar da çakmaklar.
Bunlar da çakmaklar uzun metrajı abi.
Bunlar uzun metrajlı.
Uzun uzun. Ey maşallah. Ey, beyaz çalışılmış sanki buna.
Bak bu dişiyi uçursunlar.
Bunu uçursunlar.
Bunu uçursunlar.
Yatırma. Hiç uçmuş mu abi?
Uçmamış, uçursunlar.
Hiç uçmamış uç, uçursunlar abi.
Uçursunlar abi.
Maşallah abi.
Dişiyi de erkeği de uçursunlar. on üç kuyruktular.
on üç kuyruk beyler. Dişi on üç kuyruk maşallah. Çok güzel bir kuyruk yapısı da var abi. Emeğine sağlık.
Esnektir. Bu kuşlar sert değildir. Esnektir.
Maşallah maşallah.
Hiç yormaz seni. Sökümde kesinlikle yormaz seni.
Maşallah maşallah.
Esnektirler.
Kafa tertibatı çok güzel abi. Milyon. Erkek.
Erkek de uçmamış. Erkeği ben damızlığa çekmiştim.
Erkek.
İsteyen uçursun abi.
Ya
Anladım.
Yalnız büyüktür. Kuş dört yaşındadır.
dört yaşında erkek maşallah maşallah maşallah.
dört yaşındadır.
Ya kanat kanat damızlıkları
Halil abi bunlar da o dediğin
Abi bunların on on bir seferi var.
on on bir Ka kaç metre tahmini?
He, yalnız çok uzun kaçıyorlar. otuz kırk metrenin üzerinde gidiyorlar.
otuz kırk metrenin üzerinde maşallah.
Bol taklalıdır.
Bu taklalı.
Yani bazen yedi atarlar, bazen dokuz atarlar, bazen on biri de geçerler.
Maşallah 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 maşallah.
Erkek hırslıdır abi. Çok hırslı bir kuştur, he, çok hırslı bir kuştur.
Hırslıydırlar. Takla sayıları kaçtır abi?
Yani o kuşu uçursalar hani kuş büyüktür, belki hırsından dolayı bastıramazlar. He.
Maşallah. Taklaları nedir abi bunların?
Abi dedim ya yedi, sekiz, on bir, on ikiye de çıkıyor.
Maşallah. Maşallah maşallah. Abi de bir takım uzun metrajda otuz kırk metre en az bir abi anayısız.
Şimdi gene bu da sırf damızlık olduğu için söktürmemiş ha. Damızlık yeridir burası ya.
Çok güzel.
Abi onu yakala abi.
İnanın benim gözüm bu kuştaydı. Dedim Halil abi bana bunu verecek. Kısmet oldu bak elimi o kuşa attı abi. Bir kuşun güzelliğini görün abi. Bir kuşun güzelliğini görün abi. Kuşun güzelliğini görün. Benim gözüm bunda vardı abi hele bak. Allah için bu kuşun ayak mayağına, kanat manadına maşallah abi. Uçurmamışsan sanki Halil abi bunu da.
Abi bu yeni sefere geliyor.
Yeni sefere geliyor maşallah abi.
Yeni sefere geliyor. Uçursunlar. Hava çekimindedir.
Kuşun, kuşun ayak mayağına maşallah perçemli.
Mutlaka mutlaka uçursunlar bu kuşu.
Bunu uçursunlar. Havaya oyundadır değil mi?
Havai oyundadır.
Seferleri ne olur abi çöktükten sonra abi?
Abi uzun kaçıyorlar.
Uzun giderler.
Bol seferlidir.
Maşallah.
Şimdi ben sana yirmi sefer derim, belki kırk elli sefer çıkartır bu kuş.
Maşallah. Abi gözüm zaten bu kuşta vardı. Duruşuyla, fiziğiyle çok güzel bir dişi. En az kaç takladır Halil abi?
Abi altı, yedi, sekiz uçursunlar yalnız.
altı yedi takla, otuz kırk. Tamam abi uçursunlar.
Tamam abi. Bunu da uçursunlar, bu da hava çekimindedir.
Bunu da uçursunlar.
Bunu da uçursunlar.
Bu da havaya oyundadır. Bu da uzun gidenlerdendir değil mi abi?
Havai oyundadır. Aynen öyle.
Bu ikisini de eşiteceğiz.
Bu ikisini eş edeceksiniz.
Tamam abi.
Ama uçursunlar bak, bu dişi uçursunlar bunu.
Özellikle dişi uçursun abi. Böyle bu dişi özellikle uçurun.
Uçursunlar.
Böyle bu çakmalı bunları unutmayın abi. Sinekli mavidir abi, onu unutmayın abi. Böyle bu dişinin güzelliği zaten gözüm vardı Halil abi. Perçemli dişi. Maşallah abi.
Sağ olun. Sağ olasın.
Maşallah abi.
Sağ olun.
Eski kuşlardır abi benim abilerim. Abi bir takım daha Halil abi.
Bir takım daha istiyorsan bir takım daha.
Ee, bir, ta ee, bir takım daha ver abi.
beş altı demiştin abi, altı tamamla.
Ee, daha kaç etti?
beş etti.
Beş etti, altı takımı tamamlayalım abi. Halil abi.
Senin mi abi?
Abi, bakın benim abilerim, eli gitmiyor ama sağ olsun ben dediğim zaman bak abi, değeri görüyorsunuz değil. Bak bu kapıdan kimse giremez, sağ olsun bizi koymuş, bak isteyen de. Bak normalde başka dur der, bak, bana, bak beni kırmıyor abi, altıncı takıma gidiyor abi. Bilginiz olsun, bakın değer meselesidir ha.
Başta, başta üç dört takım.
Tabi başta üç dört dedi, sonra kamerayı açtık dedi beş takım, altı takım, beşi verdi, altıyı vermiyordu.
Vallahi abi.
Altı maşallah bu dumanlardır abi.
Abi bu dişi, bu dişi abi.
Maşallah hiç uçurmamışsın abi bunu.
Vallahi senin hatırın için veriyorum bak, kuşu kimse vermez abi.
Allah razı olsun abi, Allah razı olsun abi. Maşallah. Bu erkektir değil abi.
Dişidir.
Bu dişidir maşallah.
Bu da erkektir.
Maşallah.
Bu da öz Mardin kuşudur. Bunu da uçursunlar.
Maşallah. Bunlar ne yapar abi bunlar bunlar?
Abi bunlar serttir. Çok serttir bak.
Evet abi. Dumanlı.
Sefere geldiği zaman, o seferi çıktığı zaman sana dünyanın zevkini verir o kuşlar.
Maşallah. Hırslıdırlar abi.
Hırslıdırlar. Bu da aynı onun gibi, yalnız bu da çok eski soydur.
Çok eski kuştur.
Bak gaga yapısına bak, göz yapısına bak.
Maşallah güzel abi.
Bunlar eski kuşlardır.
Çok güzel abi.
Bu çok uzun kaçıyor.
Çok uzun gider abi.
beş altı seferleri var.
Evet abi.
iki saat, bir buçuk iki saat ama çok uzun kaçıyor abi.
Çok uzun gidenlerdendir.
altmış yetmiş metreyi deviriyor.
Maşallah.
Ama az seferlidir bak söyleyeyim sana.
Anladım. Bunu buna vuracaklar, tamamlayacak.
Bu bol seferlidir.
Bol seferli bu ikisini de eşeleyecekler.
Bol seferli ikisini eş edecekler.
Tamam abi.
Bu büyüktür, bu uçmaz ama bunu uçurabilirler.
Tamam abi.
Bu uçmamış.
Bunların metrajı altmış yetmiş metreyi devriler.
beş altı seferlidir.
beş altı sefer. Bunlar bol seferlidir.
O da bol seferlidir. Bol seferlidir.
Bu ikisini birbirine ayırmayacaklar.
Birbirine ayırmayacaklar.
Tamam abi.
Eş değiller, onlar eş yapacaklar.
Anladım abi.
Anladın mı?
Abi bunlar çök, mesela çöktüğü zaman kaç metreye sokulur abi?
Bunlar yarım metreye geliyor.
Yarım metreye bunlar abi.
Bunlar üç metreye geliyor.
Üç metre. Çok güzel abi. Usta adamdır abi. Başka bir şey dememe gerek yok. Gereken cevabı söylemeden verdi.
Bir biri tamamlayacak kuşları veriyor.
Çok güzel. Abi karıştırmayalım. Bunlar da birbirini tamamlıyor abi. Halil abi altı takım dedim bize. Allah razı olsun abi.
Abi kim götürüyorsa bak, kim götürüyorsa hayrını görsün. Yemin ederim götürdüğün kuşlar çok güzeldir.
Allah razı olsun abi.
Bak ilk seferde de götürdün, bu götürdüklerinde.
Sağ olasın. Maşallah. Bunlar da mahzendeydi abi. Onlar uçum kuşları değil birçoğu. Allah razı olsun abi. Valla senin de kuşun eksilttik abi.
Yok bizde, bizde mahzenler, mahzenler bitmiyor abi.
Hakkını helal et. Var kuşun var. Halil diğer mahzenin de var. Abi inşallah onlara da geleceğiz. Dur var. Evet dostlar, Halil abimizin gördüğünüz gibi kuşları maşallah birer efsanedir abi. Sağ olsun kendisi bize bu kuşları verdiği için kendisine de minnettarız. Teşekkür ediyoruz kendisine de. Beyler alın bu kanları elinizde tutun, başka bir şey demiyorum. Halil abimizin kuşları bunlardır abi. Akşam saat dokuzda YouTube Ahmet Kayran Nuri Özdoğan Canlı Mezat sayfamızda olacak. Halil abi başka bir diyeceğin var mı bu kuşların hakkında?
Abi herkesin bayramı mübarek olsun. Kim götürüyorsa da inşallah tüyünce bol bol yavru alır abi inşallah.
Evet abi, Halil Toparlı dediğimiz gibi markadır abi. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın abi.
Baş tacısınız abi.
Eyvallah abi.